X kare eksi on bölü x eşittir dokuz ifadesini x ile genişleterek yazalım. X küp eksi dokuz x eksi on eşittir sıfır. Şu eksi dokuz x'i de eksi dört x eksi beş şeklinde yaz, eksi dört x eksi beş x şeklinde yazalım. X küp eksi dört x eksi beş x eksi on eşittir sıfır. Şurayı da x parantezine alarak yazarsak x çarpı x kare eksi dört eksi beş çarpı x artı iki eşittir sıfır. X kare eksi dördü de x eksi iki x artı iki şeklinde çarpanlarına ayıralım. X çarpı x eksi iki çarpı x artı iki eksi beş tane x artı iki eşittir sıfır. Şimdi x çarpı x eksi iki eksi beş x yani x çarpı x eksi iki eksi beş tane x artı iki var. Yani x kare eksi iki x eksi beş çarpı x artı iki eşittir sıfır. X eşit değildir. Eksi iki olduğu için şuradan kök çıkmaz. X kare eksi iki x eksi beş eşittir sıfır. Bu durumda x kare eksi iki x eşittir beş. X kare eksi iki x beş ise beş yerine yazdık burada. beş artı üç eşittir sekiz.